Anneciğim boyumu ölçer misin?
Ölçerim anneciğim. Metre sakızla ölçelim mi? Olur mu Kuzey? Ama onun içindekini kim çiğnedi? Abi senin metre sakızını bitirdi mi Kuzey? Bakayım sana. Ama sen bana bakmadan konuşuyorsun.
Bak.
Hii, abisi hepsini bitirmiş çocuklar. Kuzey üzüldün mü anneciğim? Çok mu? Bakayım. Başka vereyim mi ben sana? İster misin? Bakayım. Boyunu da ölçelim mi? Ne dersin? İster misin? Ama söylemen gerekiyor. İstiyorum anneciğim demen gerekiyor.
İstiyorum.
İstiyorsun peki. Tamam o zaman ben Kuzey'e metre sakız vereyim.
Anne de pembe var mı?
Aa, bir tane de sarı varmış.
Evet.
Sarı metre sakız Kuzey'inmiş çocuklar. Aa, hadi gel bakalım Kuzey'cim, senin bir kere boyunu ölçelim bu sakızla. Kuzey'in boyu ne kadarmış çocuklar, bakalım mı? Kuzey'cim açılmıyor bu metre sakız, bana yardım eder misin? Ucunu açar mısın anneciğim? Ne kadar büyükmüş bu sakız ya. Benim oğlumun boyu bu kadar var mı ki? Duvara dayan bakalım. Kuzeyciğim. Hadi bakalım kaldır kafanı. Ay, metre sakızın ucu elimde kaldı çocuklar. Aa, Kuzey'in şimdi boyunu ölçüyoruz biz çocuklar. Bakın. Bakın Kuzey'in boyu, kaldır bakalım kafanı Kuzeyciğim. Kuzey kafasını ellerini kaldırdı. 1 metreden birazcık küçükmüş Kuzey çocuklar. Tam 1 metre yokmuş.
Bitireyim mi?
Evet Kuzey şimdi onu... Ay ne yapıyorsun Kuzeyciğim, metre sakızı çiğniyor musun annem? Hii, hepsini birden ağzına mı tepiyorsun? Kuzeyciğim hepsi olmaz anneciğim, boğulursun sonra. Birazcık hepsi <laughs> ağzına sığmaz ki senin Kuzey.
Abla.
Ne yaptın annem? O kadar yeter mi? Onları da daha sonra çiğneriz değil mi Kuzeyciğim? Peki tamam o zaman. O zaman ne diyoruz arkadaşlarımıza? Kanalımıza abone olmayı, bizi izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Hadi arkadaşlarına bay bay. Bay bay. Bakarak bay bay yapmalısın bence. Bay bay.